Sakın öldüm diye üzülme. Çünkü ben senin hatıranda hep yaşayacağım. Sana ve sevdiklerine hakkım helal olsun.
Selim. Oğlumun adı Yunus Selim olsun.
Babaannem bu yaptığı ne demek siz biliyor musunuz? Babama al o kadını bu eve getir demek.
Ananı nasıl bu eve gelin getirdiysen, onu da bu eve öyle gelin getiririm.
Meryem Çakırbeyli orada kalıyor. Kapının önünde de bir tane güvenlikten başka hiçbir şey yok. Karısını öldürürsem Hızır Çakırbeyli de kendini öldürür.
Eğer bu Hızır'ın planıysa ben de gidip onsuz Viktor'la anlaşırım. Benimle misiniz?
Benden bir şey sakladıysa işte o zaman çok bozulurum. Ve ben bozulduğum zaman da günde bir kere bile doğruyu göstermem. Hepten bozulurum.